Birinci soruda parçada anlatılan bilgiye göre Surre Alayı'nın başlangıç ve bitiş yerlerini yazınız denmiş. Yıldırım Bayezid döneminde başkentten yola çıkan Surre Alayı'nı devlet erkanı ile birlikte büyük bir kalabalık uğurlardı. Hac münasebetiyle kutsal topraklara gönderilen hediyelerin bulunduğu bu alayın yola çıkışı Ramazan ayını müjdeleyen önemli bir törendi. Surre Alayı ile Hicaz bölgesindeki görevliler için seksen bin altın gönderildi. Başlangıç yeri Edirne'dir. Başkent hatırlarsanız Yıldırım Bayezid devrinde Edirne'dir. Bitiş yeri de Hicaz bölgesindeki görevliler diyor. Mekke ve Medine'dir. İkinci soruda Osmanlı Devleti'nin Balkanlarda uyguladığı politikaları anlatan yukarıdaki parçada altı çizili yerlerin terimsel karşılıklarını yazınız demiş. Osmanlılar Balkan fetihleri sonucu gittikleri köy ve kasabalarda Türkleri yerleştirmiş, diğer taraftan da orada bulunan gayrimüslim vatandaşların din ve mezheplerine karışmayarak adil ve hoşgörülü bir yönetim tutumu sergilemişlerdir. Yerleştirme, Türkleri oraya yerleştirme nedir? İskan politikasıdır. Hoşgörüyle bakış politikası da istimalettir. Üçüncü soruda Fatih'in uyguladığı bu politikayı siyasi ve yönetimsel açıdan değerlendirip kısaca yazınız demiş. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'un fethinden sonra Ortodoks Rum Patrikliğine dini ve hukuki haklar vererek bu toplumun sevgisini kazanmıştır. Bunlarla birlikte Musevilerin kendi havralarına sahip olmalarına imkan tanımış, ayrıca Gregorian mezhebinden olan Ermenilerin başına da bir patrik tayin ederek onların dini ve kültürel haklarına dokunmamıştır. Gayrimüslimler sosyal, kültürel ve ekonomik açıdan desteklenmiş, ibadet ve yaşamlarına da serbest bırakılmıştır. Şimdi burada herkese dinini yaşama hakkını, herkese kendi gibi olma hakkını tanıyor. Böylelikle bu yabancı toplulukları birbirinden ayırıyor. Çünkü yabancı topluluklar birleşirse isyan çıkarma olasılığı daha yüksek olur. Bunun sonucu olarak otorite artıyor ve kolay irade ediliyor.
Bu şekilde. Dördüncü soruda Osmanlı Devleti'nin ekonomik anlamda uyguladığı bu politika ile amacı nedir yazınız demiş. Osmanlı esnafının en temel özelliği öncelikle bulunduğu şehir ve çevresinin ihtiyacını karşılamaktı. Bu nedenle esnaflar arasında en önemli unsur ham madde dağıtımıydı. Ham madde dağıtımı esnaf kethüdaları aracılığıyla adil bir şekilde yapılırdı. Savaş ve kıtlık döneminde buna çok daha çok daha dikkat edilirdi. Ülke içindeki ihtiyaç karşılanmadığı müddetçe ülke dışına ihracat yapılmazdı. Bu politikanın amacı bu, burada ülkede kıtlık olmasını engellemek ve enflasyon artışına mani olmak. Beşinci soruda bu şehirlerin konumsal yapıları düşünüldüğünde ön plana çıkmaları hakkında kısaca bilgi veriniz demiş. on dokuzuncu yüzyılda İstanbul, Trabzon, Selanik, Beyrut, İzmir gibi kentler Osmanlı Devleti'nin önemli ticaret merkezleridir. Şimdi bu şehirlere baktığımız zaman liman kenti olmaları sebebiyle iç ve dış ticaret arasında bir köprü görevi görürler. Buna göre yöneten sınıfındaki bu grupların Divan-ı Hümayun'daki temsilcilerine birer örnek veriniz demiş. Osmanlı Devleti'nde Seyfiye, Kalemiye ve İlmiye gibi bürokrasinin en üst mercileri Divan-ı Hümayun'da temsil edilmektedir. Seyfiye sınıfına en bilinen ve en üst kademeli örneklerinden Sadrazam verilebilir. Kalemiye sınıfına nişancı verilebilir. İlmiye'ye de kazasker denebilir. Merkezi otoriteyi güçlendirmeye yönelik bu uygulamaların aşağıda verilen padişahlar döneminde ne şekilde değişim gösterdiğini karşılarına yazınız. Osmanlı Devleti kurulduğunda ülke hanedanın ortak malıdır şeklinde devam eden veraset sistemi dönem dönem bazı düzenlemelere uğramıştır. Birinci Murat döneminde ülke padişah ve oğullarının malıdır anlayışı